Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün kuzenimle e, F C Mobile oynuyoruz. Yanımda Doruk var.
O da bize geçiyor. Bir şey, bir şey, e, kızla geçiyor.
Aa, hadi ya. Aa, gol attım. Su.
Arkadaşlar ben de çok iyi oynuyorum. Hayır.
Ya ben aa, dalga geçme.
Hayır, sen değil. Yani ben şimdi gelecek.
Kanka sen bana Ronaldo Rovşat atsana.
Hem de bu maç çok oynadım biraz kötü.
Ya Doruk ya. Arkadaşlar Doruk bayağı pro. Bir daha Doruk kim diye derseniz Doruk benim kuzenim. Doruk'u kanalını açıklamada bırakacağım.
Bu arada ben çok güzel oynuyorum. Da Yusuf'u yenerim mesela. Açıyorum.
Ben arada sırada derim yani arkadaşlar. Ama bir hatırlıyorsunuz bir videoda üç gol atmıştım adama. Ama Doruk o videoyu izledi mi bilmiyorum.
Ben daha izlemedim o videoyu, izlerim bir ara.
Ya kardeşim. Bak güzel kardeşim. Bak üç oldun kardeşim. Bak çok şanslısın. Oo, Cristiano Ronaldo gol attı adam. Ronaldo gol. İşte bu. İşte bu. Ronaldo.
Bağırma ya. Çok çok bağırma, başım ağrıdı, bağırma ya.
Aga sen biraz beklesene. Her şey takipçilerimiz. Arkadaşlar bu ara size son kez söylüyorum. Doruk'un kanalı açıklamada o e, o o şey yapar abi. Bu arada kanka sen video çekiyorsun. Sen video çekiyorsun ya.
Ha, evet.
E sen videoya YouTube hani video atamıyordun YouTube'a.
Artık atabiliyoruz aga. Çekiyormuş. Neyse şimdi devam edelim. Hadi Yusuf gönder.
Bir de haydi oynayalım diye göndereceğim. Orada. Arkadaşlar Doruk'u izleyin. Doruk bana şimdi bir, bir milyar bin tane gol atacak şimdi. Bana e bana.
Kanka o kadar bir milyar tane atmam da bir, iki, üç, bir, bir, iki tane atarım yani.
İki tane dedi. Sekiz atarsın sekiz.
Oha atamam. Sekiz atamam be.
Ama kanka benim bana bazen de benim rakiplerim bana sekiz gol atıyor.
Yok be ya.
Atarsın atarsın. Çok güzel atarsın.
Hayır hayır ben atamam.
Kanka sen kendi kaleni gol at, ben de atacağım.
Hayır hayır. Hayır ben, ben atmayacağım, sen de atmıyorsun. İkimiz e, güçlü bir maç. Güçlü maç.
Takipçilerimiz görsün. Arkadaşlar bakın Doruk'un hesabı bu. Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu Doruk'a?
Arkadaşlar doğru aradım. Diğer ben bir telefonla konuşuyorum. Gol atacak. Aga. Arkadaşlar telefon kapandı. Biz şimdi konuşuyoruz. Doruk sıfır. Maç sıfır. Oğlum ben senin atacağın yere.
Sen oğlum bekle.
İyi ben. Kanka sen bana bir rovaşatı çeksene, ben durduracağım.
Hadi hayır hayır.
Lütfen aga ya. Ya iyi ki gol değil ha. İyi.
Güzel.
Benim gibi mi? Oğlum abartma. Oh son anda arkadaşlar. Oğlum o maç sıfır sıfır bitecek. Hayır. Ha son anda kalp krizi geçireceğim.
Arkadaşlar.
Yusuf Baba Piro. Yusuf Baba Piro. Yusuf. Yusuf. Bu arada arkadaşlar benim adım gerçekte Yusuf, adımı söyleyeyim. Ama adı, kanalımın adı Modcular on beş kırk beş.
Evet.
Lango Believe one Asinga. Oh! Ronaldo! Ronaldo!
Abone
Ya!
Oynadım, abone olmadım. Like atmadım. Gördüm. İtiraf et. Şimdi hemen Onur'un e, ücretsiz abone olun.
Oğlum ne diyorsun ya?
Ya oğlum.
On! Ronaldo ya. Şaka şaka Mbappe Mbappe'yi aldı. Kanka senin Ronaldo kaçıncı, kaç numara? Hol! What the see? What the see? Devre arası kanka, bu maç sıfır sıfır bitecek.
Valla.
Öyle duruyor. Ama sen bana belki bir gol atabilirsin değil mi?
Atarım ben. Şimdi bir gol geliyor bak.
Emin misin? Kaleciyi tutarım. On. Galiba o gol ee, gitti. Hop! Vallahi gol oluyordu.
Kendi oyuncuma çarptı.
Ronaldo.
Oo,
Oh, <laughs> gördün mü? Sen ben sen benden topu alırken ayağımdan şöyle bir hızlı bir şekilde kaydım.
Gel bak şimdi sen bak.
Tamam, Ronaldo öyle bir gol atsana. Oh, sonunda Arda Güler. Kanka bu videoyu çektiğim için vallahi bu golleri yemiyorum kardeşim. Arkadaşlar Doruk gitti. Ya Doruk gitmedi yani de. Yani işte nasıl.
Yani ben videoyu kapattım.
Evet yani videoyu kapat.
Peki ben sana video çektim mi?
Oh değil vallahi. <coughs> Uzağa at, at, uzağa. Benim, ben bu maçın sıfır sıfır bitmesini istiyorum.
Ben de. Ben de.
Oğlum bu maç hiç merak etme, bu zaten maç sıfır sıfır bitecek.
Evet.
Oo, gol mü? Hayır lütfen. Oh! Ben sürenin dolmasını bekleyeceğim. Bye.
Şimdi
Sürenin dolmasını bekledim.
işte
Maç bitti mi?
hayır bitmedi.
Ama bitecek şimdi üç dakika sonra. Oğlum apış geçirdin lan. Hayır. Değil. Değil. Yes. Maçı sıfır sıfır bitiriyoruz. Alem alem alem. Arkadaşlar bir de ben Cristiano Ronaldo aldım. Onu da göstereyim size.
Yusuf.
Ha.
Yusuf hadi e, sen kapat şeyi. E, konuşmayı da. Tamam mı?
E, sen videoyu yük, yükleyip gelecek mi?
E, hayır ben videoyu yükleyip bırakacağım.
Ha. Arkadaşlar Doruk gidiyor. Ben kendi başıma oyuna gireceğim. Tamam e kanka. Videoyu bana paylaşsana.
Kanka hangi videoyu be?
Ve ilk önce bana o videoyu bir paylaş, ben bir izleyeyim. Ama ben
Ya kanka sen, sen, Yusuf sen benim kanala girip öyle
Hadi öyle olsun. Hadi kapatıyorum aga ben. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Doruk'un yüzünü görmek istiyorsanız aşağıya like abone olmayı unutmayın. Normalde ben kendi kanalımda Doruk'un yüzünü göstermiyorum.
Oğlum benimle konuşmayı kapatsana.
Tamam. Arkadaşlar Doruk konuşmayı kapatmak istedi. Ben kapattım. Biz kendimiz oyuna girelim. Bu bildirim ne? Doruk yoksa bana kandırıyor. Arkadaşlar biz bir maça girelim. Arkadaşlar ben roket atmayı deneyeceğim.
Pokaż, jak się bawisz nam. Mój skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży w Lloret de Mar. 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 Poznałem ją na plaży w Lloret de Mar. Shorty move your body, andale.
Al Nasır.
Pokaż, jak się bawisz nam.
Al Nasır'la maç.
Skład jest z Warszawy, ona nie. Poznałem ją na plaży w Lloret de Mar.
Arkadaşlar bu benim takımım. Ronaldo'yu gördüm. <laughs> Biz bunları bir dört atarız gol ya. Ya dalmıyor bana. Du du du. Dun du dun dun dun. Dalma bana. Dalmamak daha iyi. Hmm. Oha! <laughs> O ne biçimdi arkadaşlar? Nereye attım ben? Icardi hadi Icardi tutarsın Icardi. Icardi. Kaleci.
Arkadaşlar biz galiba bu maç yine sıfır sıfır bitebilir mi? Ya Mbappe ile gol attı be. Arkadaşlar olsun, Mbappe ile gol atsın. Adam ezik ezik. Ezik oyuncuları var. Atarız yani. Şöyle bir pas veririm. Şu pası veririm. Şöyle bir pas. Böyle bir pas. Oğlum FIFA'nın sahibiyle oynasa ya. Oğlum düşünsene FIFA'nın sahibiymiş. Oh! <laughs> Fuck ya. Oh son anda abi bu maç bence bir sıfır biter. Ben artık e, pro oynadığım için arkadaşlar oyun bana pro oyuncular, pro gibi oyuncular veriyor. Aa, devre arası. Arkadaşlar adamlar topu alacağız ve biz e, bir iki gol atarız diye düşünüyorum. En az iki. Atacak da. Bu adam benim sinirimi bayağı bozdu. Şöyle bir pas. What you do, Hayır. Oğlum bu Mbappe bayağı iyi oynuyor. Bir şey bir şey söyleyeyim mi? Bu Doruk mu? Ben yanlış mı görüyorum? Ama Doruk'un bu kadar ezik oyuncuları olmaz bu arada, bir şey söyleyeyim. Oğlum teke teke gelince de Doruk'la karşılaştık.
Golü atarsan beynini yıkarım. Şu kadar yeter sana kafası gibi. An gol. Lamba simba beç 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 meç meç. Ronaldo da dat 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 dat. Oğlum bizim oyuncular bayağı ezik lan ya. Amacım Ronaldo ile gol atmak. Atamadık ya. Beyler bari yüzümü açayım. İzin ver. Maç bitti beyler. Maç bitti. Bu ara biz Galatasaraylıyız. Galatasaraylı olanlar lütfen lütfen yoruma yazsın. Arkadaşlar bir şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ha, olmuyor. Buraya koyacağım kendimi. Yok bakın bu yatağa koydum. Bir şey soracağım, benim şarjım kaç? Oğlum benim şarjım bayağı hızlı doluyor. Siz beni görebiliyorsunuz mu? Beyler. Ha beyler beni görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Şimdi efsane Cristiano Ronaldo. Efsane rovaşatası. Hatta beyler. Çalış kaleciler. Beyler ben bir rovaşata atayım mı? Gelin size bir rovaşata atayım arkadaşlar. Şimdi öyle yapamıyorumdur. Ronaldo'nun efsane rovaşatası var. Mavi. Seni döverim. Ağzına vurdum. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun efsane rovaşatasına gelelim.
Allah bir dakika bir saniye. Arkadaşlar şu an beni görüyor musunuz siz? Ha. Bir dakika kanka. Ben buraya bunu koyarsam böyle mi oluyor? Tamam. Bir saniye arkadaşlar şu kapıyı kapatalım. Bir kapıyı kapatıyorum. Bir saniye. Şey oldu da. Bir efsane rövaşata atacağım size. Telefonu koyduk. Ronaldo! Ronaldo! Osimhen! Aa, bu kötü. Galatasaray! Galatasaray Osimhen! Aynadan bakacağım. Galatasaray! Osimhen! Arkadaşlar Galatasaray forması giydiğim için Osimhen diyorum, Galatasaray olsun. Galatasaray Avrupa'nın sahibi. Şu! Şu! Aa, bu acıttı biraz. Bir, iki, üç. Takipçilerim için gelsin. Bu olmaz. Bir, iki, üç. Oğlum bu benim yerimi acıtıyor lan. Her arkadaşlar. Allah ne yapmasın ya. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Zır oldum bir oldu.